Merhaba arkadaşlar, Online Kafa Topu Haber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi size bu Kapan Alır'la hakkında bir bilgilendirme falan vereceğim. Yani bilgilendirme değil, bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Bakın, beni suçlayarak yorumlarda kesinlikle konuşmanızı yani şey yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü yani bana diyorsunuz resmen kardeşim ilk ben girdim falan filan. Kardeşim belki de ilk senden önce giren bir kişi vardı yani. Bunu aklından çıkartmayarak benle yorumlar. Şimdi bunu da kanıtlamak için zaten ondan sonra hiç kafa topuna girmedim. Şimdi başlayacağım ve bakalım o çar hesabımıza girecek mi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bakın. Otomatik giriş başarısız. Lütfen bilgileriniz doğru olduğuna emin olunuz. Bakın arkadaşlar, benim yaptığım bir şey değil. Gördüğünüz gibi şifre değiştirilmiş. Tamama basıyorum. Evet, yeniden giriş yap diyorum. Bakın. Yeniden giriş yap diyorum. Bu videoyu çektikten sonra zaten bakın saat 2.30'a doğru geliyor. Videoyu çektikten sonra kesinlikle giriş yapmadım kafa topuna ve oyundan attı çünkü şifre değiştirilmiş. Bunu ben değiştirmedim arkadaşlar. Bu yüzden yorumlarda falan ne olursunuz yani ilk ben girdim veya ben aldım yalancısın, böyle tarz şeyler gelirse daha Kapan Alır serisini devam etmeyeceğim. Bunu da son noktaya da koyuyorum arkadaşlar. Bakın yani artık yani böyle olmaz yani. Biz burada size hesap veriyoruz. Sizin bize karşı yaklaşımınızı bir bakın. Şu an yanlış diye bir arkadaşımız daha atmış. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Bu videoda burada sona ersin. Bu da önemli bir duyurum olsun. Bu da bir cevabım olsun diyorum size. Ne olursunuz bizi suçlayarak konuşmayınız. Ben elimden gelene kadar size yardım edeceğim zaten. Bir sürü çar atacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Siz sadece takipte kalmayı unutmayın ve videolara like'lara devam edin. Görüşmek üzere.